Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün üzerinde önemle durduğu altyapı çalışmalarından olan içme suyu projelerinin bir yenisi de Viranşehir ilçesinde hayata geçiriliyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ilçelerde içme suyu çalışmalarına devam ediyor. Viranşehir ilçesinde içme suyu sorununu tamamen ortadan kaldıracak olan üç yüz otuz kilometre karelik içme suyu şebeke hattı döşeme çalışmaları titizlikle sürdürülüyor. Şanlıurfa'nın altyapı sorunlarına kalıcı çözümler üretmek adına çalışmalarını büyük bir özveriyle sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Viranşehir ilçesinde yapımı devam eden içme suyu şebeke hattında vatandaş odaklı bir çalışma yürütüyor. Altyapıda kalıcı çözümler üreten Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tüm ilçelerde olduğu gibi Viranşehir ilçesinde de vatandaşlara kesintisiz içme suyu hizmeti sunabilmek için planlı bir şekilde hareket ediyor.